Merhaba arkadaşlar, ben Riad Oyunda. Evet arkadaşlar, size Subway Surf'ta ve diğer oyunlarda sınırsız para e, alma, kesinlikle rootsuz oyun, rootsuz program. Siz ilk öncelikle Lucky Patcher e, programını yüklemeniz lazım arkadaşlar. Bir dakika, size göstereceğim nasıl yükleniyor. Evet arkadaşlar. İlk önce internetinize giriyoruz. İnternetine. Evet. Evet yazıyoruz. Ura Lucky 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 Pat arkadaşlar bir dakika gelecek şimdi. Evet. Bir dakika açıyor. Bu sınırsız para arkadaşlar kesinlikle çalışıyor arkadaşlar. Evet, bir dakika açıyor. Evet, evet arkadaşlar. Siz buradan arkadaşlar download yapıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar siz buradan girip kliklemekle orada internetten yükleyebilirsiniz. Ve yükledikten sonra arkadaşlar uygulamaya giriyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, istediğiniz oyunlar burada varsa benim istediğim oyun Subway Surf. Subway Surf'u ben e, açmışam, ucu parollarını kırmışam. Sizi göstereceğim. Ben Subway Surf üzerinde deneyeceğim yine. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Subway Surf yamak menüsü var burada. A P K değiştirmiş A P K yarat. Siz burada arkadaşlar alış ve level emulsiya destekli A P K. Onun üstüne basıp yeniden e, başlatın yazıyorsunuz. Programınız açıldıktan sonra e, en iyisi göstereyim arkadaşlar. En iyisi göstereyim. Evet arkadaşlar, bu biraz vakit, vakit alabiliyor arkadaşlar. Programı yeniden yönetin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz zaman hayır yazıyor. O biraz vakit alıyor arkadaşlar. Biraz iki üç dakika zaman alıyor arkadaşlar. Biraz lütfen. Şimdi bunu Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yamaq bir, yamaq iki gururlu, uğurlu keçti arkadaşlar. iki tane uğursuz keçti. Evet arkadaşlar, onu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, siz burada ok ve geç işareti vardır. Aşağıda geç ve ok. Gördüğünüz gibi şimdi biz geç işaretini görüyoruz. Geçe geç. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu, bu profili üzerine basın, basalım. Burada göreceksiniz arkadaşlar. Sil ve quraşdır. Görseniz de sil ve quraşdır. Bunun üzerine basacaksınız arkadaşlar. Ve quraşdırmanı ləğv et. Sonra arkadaşlar yükle basacaksınız. Orada istediğiniz bir oyunun, e, istediğiniz bir pul, mesela pulsun, pulu pulsuz yükləməyə e, orada dollarlı olacaktır. Siz onun üzerine basıp oradan girip pulsuz alabilirsiniz. Bir dakika, şimdi Subway'da ben açmışam, onu size göstereceğim. Evet, ben açmışım arkadaşlar, yüklemişim. Bunu yükle edeceksiniz. Yüklenecek yeni saytlar, failler yüklenecek içine. Subway'ı açmışım arkadaşlar. Şimdi bakın nasıl oluyor. Paramı, param çok sınırsız arkadaşlar. İstediğim karam, istediğim kadar param var arkadaşlar. Bunu çok kolay bir yolla. Kesinlikle rootsuz arkadaşlar. Root gerektirmiyor. Açıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Doğru. Açıyor. Arkadaşlar bunu siz isterseniz bu uygulamayı da Subway Surf'u da yükleyebilirsiniz. Ben şimdi biraz evvel yükledim. Çok güzel bir oyun. Washington diye asılmış. Washington'da bura. Washington'da oynuyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Açıyoruz. Bu internetsiz arkadaşlar. Şimdi özü açılacak. Oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Açılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açılıyor arkadaşlar. Bu işareti burada gerçekten. Evet, açıl. Evet, oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar siz şimdi size göstereyim arkadaşlar. Evet, bakın. Paramı para üzerine basıyorum. Paramı gördüğünüz gibi iki yüz doksan sekiz bin. Size de arkadaşlar istediğiniz oyunda da bu yaptığım gibi gelecektir. Bakın. Mesela ben e, yüz on tane açar almak istiyorum arkadaşlar. Üzerine basıyorum.
Ve arkadaşlar burada bel işaretine basıyorum. Ve şimdi bakın arkadaşlar, yüz on tane, yüz yetmiş iki tane atarım var. sekiz yüz seksen iki tane oldu arkadaşlar. İstediğiniz gibi çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu kesinlikle bir oyun. Bakın arkadaşlar, şimdi paramı yükselteceğim. iki yüz doksan sekiz bin sekiz yüz altmış bir. Evet arkadaşlar, benim param arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki yüz doksan sekiz bin dokuz yüz sekiz yüz altmış bir. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakam arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar, şimdi bu en pahalısını arkadaşlar basıyorum, on sekiz bin verecek. Bastım arkadaşlar. Şimdi paramı yükselteceğim. Bakın iki yüz doksan sekiz bin gördüğünüz arkadaşlar. üç yüz on altı bin oldu arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi arkadaşlar yükleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu paranızı çoğaltıp azaltabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.